Günümüz trendlerine baktığımızda operasyonel verimliliği arttırmak ve teknolojiyi merkeze koymak çok önemli. Tüm şirketler ve birimler için şu anda bu kaçınılmaz bir durum. Biz de bu bağlamda birçok proje hayata geçirdik ama önemlilerinden bir tanesinden bahsetmek gerekirse I O T çekici takibi projesi gerçekleştirdik. Bu sayede de çekicilerimizin bazılarına I O T cihazlar taktık, G P S destekli. E R P sistemimizle de bu süreci destekleyerek aslında bir süreç tasarladık. Bu sayede hem müşterilerimiz hem biz çekici araçları an ve an takip edebiliyoruz. Dinamik tahmini varış sürelerine ulaşabiliyoruz. Çekici aracın görev statülerine ilişkin otomatik bildirimler alabiliyoruz. Bu şu anda gerçekleştirdiğimiz projelerden bir tanesi. Önümüzdeki dönemde bu ve buna benzer birçok proje deneyimini farklılaştırmak vazgeçmeyeceğimiz hedeflerden birkaçı.